Sene önceden böyle
30년 전에
iman ediyorlar ya. Ondan sonra kutsallığı almaları için dua ediyoruz.
믿고 성령을 응사하기 위해서 이제 기도를 했습니다.
Dua ediyoruz ama başkalarının yaptığını bakarak sanki onları kendimi benzeterek dua etmiş gibiyim. Yani imanla edemiyordum ilk döneminde.
다른 사람들 보고 흉내만 했지 사실 믿음으로 하지 않았습니다.
İlk dönemimde. Yani onların yaptığı gibi ya
그 사람들이 한 것처럼 막 이렇게 기도를 했죠.
dua ediyorum. Ondan sonra kutsallık geliyor.
하면서 이제 성령이 오고, 그렇지만 시간이 지날수록
Bu ama zamanla yani Luka 11. bölüm 13.
누가복음 11장 13절에 이렇게 말씀하고 계시는데
ayette ne diyor? Luka 11. 13. ayette yani göksel babanız yani
하늘에 계신 여러분의 아버지는
kutsallığı vereceğine kesin değil mi diyen bir ayet var. Çünkü orada
성령을 주시지 않겠느냐 하는 그런 말씀이 있습니다.
orada ne var?
어떤 구절이 나오는데 이게 뭐라고
Şey diyor, istedikleri ne varsa, istedikleriniz ne varsa babana isteyin.
무엇이든지 원하는 것을 아버지께서 무엇이든지 원하는 것을 구하라 이렇게 말합니다.
Kapıyı çal.
그리고 이제 문을 두드려라 열릴 것이다.
Açılacak. Ara, bulacaksın.
찾으라 찾을 것이다.
Ayet var ya.
라는 말씀이 있죠.
Ondan sonra İsa ne diyor?
그러고 나서 예수께서 뭐라고 말씀하십니까?
Ya sizlerden biri kötü baba olabilirsiniz.
너희들 가운데 누군가가
Ama sizden babasına ekmek isteyene yılan veriyor ya da
나쁜 아버지든지 빵을 달라고 하는 사람이 독사를 주겠느냐?
balık isteyen çocuklara evet balık al atıyor ama akrep
이제 물고기 달라고 생선 달라고 하는데 생선을 주지 전갈이나 뭐 이런 걸 주겠느냐?
seni öldürecek. Baba, baba ekmek ver. Evet, ekmek vereceğim.
아버지 빵 좀, 그래 빵 먹게 하고 이렇게 던졌는데 뱀이 그런 아버지는 없습니다.
<laughs> Atıyorum. İlla. Böyle babası yok değil mi? Baba yok hiç dünyada değil mi?
그렇죠?
Biz kötüyüz.
우리는 악합니다.
Ama kötü olduğumuz halde bunu yapmıyoruz.
그러나 악함에도 불구하고 우리는 그러지 않습니다.
İsa bunu dedi değil mi?
예수께서 이 말씀을 하셨습니다.
İsa Mesih bunu dedi.
그죠?
Ama göksel babanız isteyene kutsallık vereceğini kesin değil mi diyor.
그렇지만 하늘의 아버지는 원하는 자에게 성령을 주지 않겠느냐 라고 이렇게 말씀하셨습니다.
Ya bunu bu ayette tamamen inanmaya başladım.
이 구절을 제가 이제 믿기 시작했어요.
Bir gün inanmaya başladım.
어느 날 믿게 되었습니다.
O günden itibaren daha imanla yaptığım için gerçekten yani dünyasal bakışıyla çok çok kolay yapıyorum.
그날부터 더욱더 믿음으로 이 상황을 통해서 정말로
Ama imanla yapmazsam bu kadar zor iş yok. Ama imanla yaptığım için gerçekten kolay gözüküyor.
아주 쉬운 일인데 믿음으로 하지 않으면 너무 어렵게
İnsanları kutsallığı alıyorlar.
믿음으로 하기에는 모든 게 너무 쉬웁니다.
İmanla yapıyorum. Çünkü o ayete göre sen gerçekten istiyorsun, kutsallık sana geldi. Yeter. Ben biliyorum. Ben biliyorum.
성경에 기록된 말씀은 원하면 성령을 준다고 말씀하는데 믿음으로 따르면 정말 쉬워요.
Aynen bunun gibi, aynen bunun gibi. Ya bu kadar, örnek bu kadar. Aynen bunun gibi geriye dönelim.
다시 벌레를 찾아오고 우리는 믿을 수 있습니다.
Biz inanabiliriz. İnanabiliriz. İsa ne dedi?
예수께서 뭐라고 말씀하셨어요?
Dünyanın sonuna dek ben seninle birlikteyim.
세상 끝날까지 너와 함께 하겠다.
İnanmaz mıyız?
우리 믿지 않습니까? 이게?
Zor mu inanmak?
이게 믿는 게 어렵습니까?
Bu söze inanmak zor mu?
이 말씀이 어렵습니까?
Hayır, değil mi? Yeter.
어렵지 않죠?
Bence yeter. Kolay, yeter.
제 생각에 이게 충분한 말씀입니다.
İsa Mesih sizinle birlikte olmak istiyor.
예수님 당신과 함께 하기를 원하십니다.
Biz de evet diyoruz.
우리도 에벳이라고 합니다.
Ne olacak? İsa benimle birlikte.
그러면 주님이 우리와 함께 하십니다.
Ve belirtiler oluyor.
그리고 그 이적이 따르는 것입니다.
Yüreğimizde, aklımızda bakış değişiyor, bakışımız değişiyor, düşünce tarzımız değişiyor.
우리 마음 가운데, 우리 생각 가운데, 우리의 관점, 우리의 시각이 바뀌기도 하고 우리의 생각이 바뀌기도 하고 계속 부정적이기만 하는데 의지가 깨지기만 하기 때문에 인간은 부정적으로 생각하는데 그렇지만 새 피조물은 어떻습니까?
Hep olumsuz görüyordu, olumsuz yönde. Ya ıcın dökülecek. Ya hep böyle insanlar değil mi? Ama yeni yaratılış olarak, yeni yaratılış nasıl? İsa ile birlikte olan, İsa ile birlikte olan, İsa ile birlikte olan yeni yaratılışlar belirti oluyor.
예수와 함께하는 그 새로운 피조물, 그 다른 이적이 있습니다.
Tanrısal bakışıyla, Tanrı'nın bakışıyla, evet tabii ki Tanrı nasıl bir şey geldi?
하나님의 관점에서 물론
Ben gerçekten şimdiki durumum o dün geceden itibaren şimdiki durum nasıl?
어제 이후로 제 상황이 어떻게 되냐면 저는 의진이의 아버지입니다.
Aslında şöyle. 의지는 babasıyım ama aslında emanetçisiyim. Kimin? Tanrı'nın.
그렇지만 사실 아버지이기 때문에 저에게
Tanrı'nın emanetçisiyim.
Doğru.
맡긴 겁니다.
O hediye.
Evet.
Mezmurda var.
의지 için ben bir şey yapamam.
그렇기 때문에 제가 의진이에게 해줄 수 있는 게 없습니다.
의지 için ben bir şey yapamam. Evet. Yemek yedirebilirim.
물론 먹을 것을 줄 수 있습니다.
Bugünlerde hep benimle birlikte duş almak istiyor.
지금까지 저와 계속 샤워하는 걸 좋아합니다.
Çünkü ben çok ritmikal하게, çok böyle ritim bir şekilde onu seviyor.
지금 왜냐하면 제가 리드미컬하게
Sabunla şey diyorum ya, onun vücuduna bu tarafını ondan sonra böyle böyle ben siliyorum ben.
비누를 아주 칠하는 리드미컬하게 닦는지 모르겠어 아주 좋아합니다.
O da çok seviyor. Beni seviyor.
그래서 저를 좋아합니다.
Bunun için duş sırasında hep Abba, abba, abba.
그렇기 때문에 샤워하면서 아빠,
Beni istiyor.
저를 추구하기를 원합니다.
Abba Korece'de baba anlamında. Baba. Anladınız mı?
아빠는 한국말로
Bazen beni çok istiyor. Abba, abba, abba.
아빠, 아빠 하면서 저를 찾습니다.
İstiyor da. Yani şey var ya. Sadece bu kadar. Ya onun için işe çıkabilirim.
그것뿐입니다.
Para kazanmak için.
뭐 돈을 벌어올 수 있죠.
Eve getiriyorum.
집에 돈을 벌어 가지고 그래서 먹을 것을 줄 수 있도록
Yemek yesin. O hep dışarı çıktığımda bana ne diyor?
밖에 나갔을 때 여러 번 우리 과자
Gaca, gaca. Bisküvi anlamında.
뭐
Ne? Bisküvi, bisküvi.
비스켓 말하는 뭐 과자 사자 이렇게 저도 삽니다.
Bisküvi al anlamında. Ben alıyorum. Hep 1 liralık, <laughs> 1 liralık.
항상 1리라 사가지고
Ya bu ya pahalı olmasın ya. 1 lira alıyorum, <laughs> alıyorum.
비싸면 안 되니까.
Ama pek yemiyorum.
그렇지만 별로 안 먹습니다.
Bugün de almıyorum.
제가 안 삽니다.
Artık almıyorum ya. Çok olmasın ya. Değil mi?
왜냐면 쓰레기 버리기 아니니까.
Neyse. Yani bu kadar yapabilirim.
제가 할 수 있는 건 그 정도입니다.
Aslında ben gerçekten emanetçi. Rabbin emanetçisiyim.
사실 저는 주님의 청지기입니다. 주님 맡긴
의진 benim değil.
의지는 제 것이 아닙니다.
Yani elimde ne varsa benim değil, değil mi? Sizin elinizde ne varsa sizin değil aslında.
제 손에 뭐가 있든지 간에 그게 제 게 아닙니다.
Değil mi?
당신 여러분도 제 게 아니죠.
Siz yeni yaratılış olarak tamamen bunu kabul edebilirsiniz.
여러분 새 피조물로서 이것을 인정할 수 있습니다.
Değil mi? Bu eski yaratılış olarak bunu kabul etmek zordur.
옛 사람으로서는 이걸 인정하기가 힘듭니다.
Ya şimdi benim elimde duruyor, bu benim değil mi diye diyoruz.
내 손에 있는 건데 내 게 아닌가?
Bu şimdi benim elimde duruyor, bu benim ya, benim, benim diyoruz.
이 내 손에 있기 때문에 내 거야 라고 생각합니다.
Ama tamamen İsa Mesih bizimle birlikte olduğunu kabul ediyoruz.
근데 예수가 우리와 함께 하신다는 걸 인정한다면은 이건 예수님의 것이에요.
Bu İsa'nındır. Değil mi?
그죠?
İsa'nın.
예수의 것입니다.
Rabbindir, Rabbin her şey.
주님의 것입니다.
의진 benim değil.
의진도 제 게 아닙니다.
Emanetçisiyim.
저는 그냥 맡긴 것입니다.
Hem de 의진'in babası. Ben de onun babasıyım ama sanki üvey babası gibi.
저는 의진의 아버지지만 사실 그 양아버지 같습니다.
Yani hep sadece yemek para. Gerçekten onu esirgemem. Gerçekten. Dünkü olay gibi o kaçıyor.
그분을 저는
Onu yakalayamam. Kaybettim ben.
진정한 의미에서 그걸 아끼지 않습니다.
O anda.
왜냐하면 도망갔을 때 제가 끌지 않았습니다.
Kaybettim.
그래서 잃어버렸습니다.
Babası olarak bu kadar yapabilirim.
아버지로서 할 수 있는 건 이 정도까지.
Ama onun gerçek babası var.
그냥 그분의 참 아버지가 있어요.
Onu gerçekten seven onun Rabbi var.
그를 정말 사랑하는 그분의 그 주님이 제가 이것을 인정합니다.
Ben bunu kabul ediyorum. Yeni yaratılış olarak. Çünkü İsa benimle birliktedir.
새 피조물로서 제가 그걸 인정합니다.
Kabul ediyorum.
왜냐하면 저는 예수의 속했습니다.
O bakacak.
그분이 돌보실 겁니다.
O ölebilir. Ya yaşayabilir.
죽을 수도 있고 혹은 살 수도 있고 그건 제가 할 수 있는 일이 아닙니다.
Benim elimde değil. Onun Rabbin elinde. Ben emanetçisiyim.
그건 주님만이
Ben sadece Rabbin önünde teşekkür ediyorum.
주관하시는 겁니다. 저는 그저 청지기입니다. 저는 하나님 앞에서 감사를 바랍니다.
Teşekkür ediyorum. Ve seninle birlikteyim. Senin yetkini kullanarak, kullanıcı olarak kullanarak şimdi şeytanın işini görmeye başladım.
그리고 저는 주님과 함께 주님의 권세를 통해서 사탄의 일을 받고
Daha önce eski yaratılışı hep sadece endişeleniyordum. Ama yeni yaratılış olarak aa şeytanın işlerine bak ya, bunu yaptın yanına bak.
과거에 옛 사람이었을 때는 그냥 걱정만 했는데 지금 이제 이 사탄의 역사에 안 되지.
Olmaz olmaz.
Yani siz biliyorsunuz ya, birkaç hafta önce ben çantamı kaybettim ya.
여러분 아시는 것처럼 몇 주 전에 제가 제 가방 잃어버렸습니다.
<laughs> Değil mi? Çantamda her şey vardı ya.
가방에 모든 게 있었어요.
Pasaportum vardı.
패스포드도 있고 그리고 이카메도 있고 그리고 이제
İkamet tezkeresi vardı. Ondan sonra bir sürü şeyler vardı, kartlar vardı, her şey vardı.
여러 가지 카드 같은 것도 잃어버렸어요.
Bunu kaybettim. Yani Cengiz Khan abiyle birlikteydim.
또 쟁기스칸하고 같이 있었는데
<laughs> Suriyeliler geldiler. Ya bunlar yani çünkü
시리아인들이 왔습니다.
Çocuk, çocuk.
tabii. Yani Cengiz Khan abi yemek yiyordu.
그래서 밥 먹고 있었어요.
<laughs> Yemek yiyordu. Yemeğe daldı. Anladınız mı?
밥 먹느라고 정신이 없어요.
Ya bakıyor ama çocuk.
Tabii. Anladım tabii. <laughs> Bir şey demiyorum. Tabii ki.
Akla gelmez çocuklar.
Tabii. Yani götürdüler.
Usta.
가져가 버렸습니다.
Usta. Nasıl usta?
Tabii. Ya götürdüler. Bu da bir ay falan oldu ya. O kadar fazla olmadı birkaç hafta.
그리고 한 달 정도 됐어요.
Doğru, doğru.
Yani ben de diyorum ya. Ya ben kimim ki ya?
한 달 전에 내가 누군데 이렇게 나를 이렇게 괴롭히나, 이 사탄.
Neden bu kadar beni rahatsız etmeye çalışıyor ya? Devamlı. Şeytan. He?
Doğru.
Yani dün gece yine devamlı dua ederken gerçekten artık kendimi her gün her gün öldüreceğim.
어젯밤에 또 기도할 때 제가 매일매일 제 자신을 죽여내는 바울의 그 말씀처럼 자신을 죽인다는 것은
Paulus'un sözü gibi. Ama bu öldürmek kendimi çarmıha gerdirmek değil.
자기 자신 십자가에 못 박는 것이 아니고 뭡니까?
Nedir? Gerçekten her sabah ya da her gece, her akşam olsun hiçbir şey benim gücümden hiçbir şey yapamam diye gerçekten yürekten, derinlikten kabul eden biri olacağım.
매일 아침 혹은 매일 저녁, 매일 밤에 내 힘으로 아무것도 할 수 없다고 하면서 정말 이 마음 가운데에서 이걸 인정하는 거예요.
Yani bugüne dek ben sizin önünüzde
오늘까지 지금 여러분에게
itiraf ediyorum.
제가 이제 고백을 하고 싶습니다.
Eskiden beri vaaz vermek için imanım vardı.
과거부터 제가 설교에 관한 그 믿음이 있었습니다.
Çünkü vaaz verirken hep Tanrı'ya dayanıyordu.
설교할 때 왜냐하면 하나님에 의지했습니다.
Eskiden beri.
과거에서부터 지금까지 하나님에 의지했습니다.
Eskiden beri. Ben şimdi hatırlıyorum 94 yılın
94년도
Mart ayın ilk haftada ilk vaaz vermeye başladım.
3월 첫 주에 제가 이제 설교를 시작했는데 그 이전에도 몇 번 설교를 했지만은
Daha önce de birkaç kere fırsat oldu. Fırsatım oldu ama resmi olarak o haftadan itibaren, o günden itibaren her hafta, yani tabii ki
그렇지만 이제 공식적으로 그때부터 제가 이제 매주 물론 때때로
bazen olmayan haftada oluyor da hep böyle yapmak zorunda.
설교 안 한 적도 있지만은 매주 이제 설교를 하는데 시간이 갈수록 제가
Zamanında ben Kutsal Kitapta, İncil'de Rab İsa ne dedi öğrencilerine? Ya siz bir gün valilerin, ya yetkililerin önünde çıkarılacaksınız.
성경에 계속해서 말씀하시지 않습니까?
O an siz ne diyeceğinizi endişelenmeyin.
너희들이 그 총독에게 끌려갈 너희는 그때 염려하지 마라.
Çünkü tam o anda siz değil, Kutsal Ruh sizin aracılığıyla konuşacak.
그때 하나님이 쓰실 것이다. 성령께서 너희들을 통해서 말할 것이다.
Endişelenmeyin.
걱정하지 마라.
O ayet tam kabul etti.
그 말씀을 제가 이제 그 말씀을 받아들였습니다.
Tam yüreğimde kabul etti. Bunun için hiçbir yerde endişelenmiyorum.
그래서 받아들였습니다. 저는 이제 전혀 걱정이
Aa, o zaman ya çok rahat, öyle değil. Rabbe güveniyor.
저는 뭐 편하게 있는 건 아니고 주님을 의지합니다.
Rabbe dayanıyor. Çünkü Rabbin işi olsun diyor.
왜냐하면 주님의 그 일이 되도록 하기 위해서.
O anda Rabbin işi olsun diyor. Gerçekten. Ben yapamam. Rab yapsın diyorum.
왜냐하면 저는 할 수 없어요. 주님이 하시도록.
Ama vaaz sırasında ama normal günlük hayatımda bazı konularda buna o kadar hassas değildim.
근데 설교하면서 보통 삶 가운데서 설교 주제에 대해서 그렇게 민감하게 생각 안 했어요.
Böyle değildim. Ama dün akşam, dün gece gerçekten aha ben şimdi yeni yaratılış olarak İsa ile birlikte yaşayacağım diyorum da gerçekten her konuda ben yapamam.
그렇지만 어저께 밤에 아 정말 내가 지금 새 피조물로서 예수와 함께 살겠다고 말하는데 정말 모든 면에 있어서 내가 할 수 없어.
Evet, yapıyorum. Yapıyorum.
물론 제가 합니다.
Ya ben hiçbir şey yapmayacağım anlamında değil.
그렇지만 저는 아무것도 안 하겠다는 뜻이 아닙니다.
Yapıyorum.
물론 제가 뭐 합니다.
Yani kitap okuyacağım, her şeyi yapıyorum.
책도 읽고 강의를 할 겁니다.
Gereken her şeyi yapıyorum. Ama aynı zamanda ben şimdi vaaz veriyorum ya, vaaz veriyorum.
그렇지만 동시에 지금 제가 설교하고 있죠.
Ben kendi okuyorum ya, devamlı okuyorum, bu kitap okuyorum, dua ediyorum.
제가 이것을 성경을 계속 읽고 있죠. 그리고 기도도 합니다.
Bunları yapmadan ya sadece bir gün her şey kutsalı yapacak demiyorum ben tabii ki.
이것을 하지 않고 성령께서 모든 걸 다 할 것이다 라고 말하지는 않습니다.
Aynı şekilde yani bir şey okumak gerekiyor ya da bir şey yapmak gerekiyor.
물론 읽어야 되고 뭘 해야 되고 합니다.
Ben devamlı yapacağım. Biriyle görüşmem gerekiyor. O zaman gidiyorum, görüşeceğim.
그리고 누군가를 만나야 되고 그런 것도 필요합니다.
Ama her konuda dün gece gerçekten aha yanıldığım nokta budur diyorum.
그렇지만 모든 일에 어저께 밤에 아, 내가 잘못한 것이 이거였구나.
Her konuda ben 의진이 Kazımçeşme'den Yeni Kapı'ya tamamen sapasağlam götüremem.
모든 일에 내가 의진이를 카진체스에서 예니카프에 안전하게 내가 데려갈 수 없어.
Götürebilen biri değilim ben.
내가 안전하게 데려갈 수 있는 사람이 아니야.
Değil mi? Dün ortaya çıktı. Ama bunu daha önce söylemiyordum.
라는 것이 어제 이제 드러났습니다. 그렇지만 과거에는 그걸 말하지 않았어요.
Öylesine. Öylesine. Ya beraber gidelim.
같이 가자 그렇게 하지 않고
Biraz bağırıyor. Bağırma.
소리 지르면 소리 지르지 말라고 그러고
Bazen bağırma diyorum. Bazen şey olaylar olunca ne diyorum ben?
때로는 그 사건 사고가 일어나면 뭐라고 때리고 물론 뭐 세게 때리지 않죠.
Dövüyorum. Aa, sert dövmüyorum. Ya gel. Göstereceğim. Gel.
이리 와봐 내가 보여줄게.
Çua gel. Yanıma gel. Çua seni seviyorum. Seni seviyorum.
좋아요.
엄마보다 안 아파.
Tatlı çocuğum.
엄마보다 안 아파.
Tatlı çocuğum seni seviyorum. Hemen gel. Yanıma gel.
이리 와봐라.
Hemen gel. Ya da Songha sen gelir misin?
아니면 성아 좀 와볼래?
Gel buraya. Yani biraz anormal şeyler yapıyor. Bunu yapma yapma diyorum ama bu durdurmuyor.
보통 비정상적인 것을 하긴 하는데 하지마 하지마 하는데 이게 멈추지 않으면 갑자기 그냥
O zaman aniden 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 vuruyorum. Böyle olunca
그러면 이제
Bu çocuk çok korkuyor benden. Korkmaya başlıyor.
정말 무서워합니다.
Ya söz dinlemeye başlıyor.
제가 이제 말을 듣습니다.
Öyle bazen öyle yapmak zorundayım. Yani duş sırasında da bazen duş sabunla dolu bazen bunu şey etmek için bazen şey ediyor.
어떤 경우는 그럴 수밖에 없습니다. 예를 들면 샤워할 때도
Aniden tokat atıyorum ama sert değil.
갑자기 이제 때립니다. 그냥 막 세게 때리는 게 아니고 갑자기 때리면 깜짝 놀라요.
Tokat atıyor. Şaşırıyor. Ondan sonra ben de çok korkarak söz dinlemeye başlıyor.
그러면서 이제 무서워하면서 그리고 이제 말을 듣기 시작합니다.
Ama bir saat.
근데 이제 한 시간만 유효합니다.
Bir saat. Öyle. Öyle. Neyse. Gerçekten ortaya çıktı ya, değil mi?
정말 드러났습니다. 그런 것들이. 우리 집에서 그 역까지 안전하게
Evden bir istasyona kadar sağlam, sapasağlam onu götüremem.
나는 이동시킬 수 없다.
O kaçtı. Ben bunu yapamam.
도망갔습니다.
Değil mi? Aynen bunun gibi.
저는 이건 할 수 없는 겁니다. 이와 마찬가지로 난 정말
Aa, ben gerçekten onun emanetçisi olarak, ya ben kimim ya onun emanetçisi olarak her konuda artık Rab sana dayanacağım.
그의 청지기로서 모든 일에 주님을 의지하겠습니다.
Dayanacağım
주님을 의지하겠습니다.
diye karar verdim de kendime güvenmiyorum.
라고 이제 결정했을 때입니다.
Kendime güvenmiyorum.
이렇게 결정하자 이제 제 자신을 믿지 않게 더욱더 주님 앞에서 더욱더 회개하게
Daha da kendim Rabbin önünde daha da tövbe edeceğim, tövbe edeceğim, tövbe. Çünkü kendime güveniyorum. Bir gün tekrar yani kendime güvenerek yani bir işi tek başıma yapmaya kalkabilirim.
됩니다. 왜냐하면 어느 날 또 제가 제 자신을 믿고 혼자 뭔가를 하려고 할 수 있습니다.
Bunu yapamayacağım. Yapamayacağım.
저는 그럴 수 있습니다.
İsa sen olmadan bir şey yapamam.
예수 당신이 없다면 나 아무것도 하지 않겠습니다.
İsa hiçbir şey sen olmadan bir şey yapamam ben.
당신 없이는 아무것도 하지 않겠어요.
Bu gerçek değil mi?
이게 진실입니다.
Tanrı olmasaydı biz
하나님이 없었다면 우리는 과연 숨 쉴 수 있습니까?
nefes alabilir miyiz? Tanrı izin vermezse değil mi?
하나님이 허락지 않다면, 그죠?
Doğru. Benim sözüm abartıcı söz değil, değil mi?
제가 뭐 과장해서 말하는 게 아닙니다.
Gerçek, gerçek.
정말입니다.
Tabii ki, tabii ki. Gerçekten ben kabul edelim, kabul ediyorum ki İsa Mesih benimledir.
그리고 여러분 이것을 인정합니다. 예수 그리스도는 나와 함께 하십니다.
Amin, amin. Ondan sonra seninle birlikte, sensiz hiçbir şey ben yapamam.
아멘. 그리고 당신과 함께 합니다.
Sensiz hiçbir şey ben yapamam.
당신 없다면 나 아무것도 할 수 없습니다.
Kabul edeceğim. Kabul ediyorum.
이것을 인정합니다.
Ve onunla birlikte gereken işleri onunla birlikte
그리고 그와 함께 필요한 모든 것을 그와 함께 정말 제 관점이 바뀌었습니다.
bakışım değişti. Ya o biri de kötü işler görmesin, zarar görmesin. Hayır.
나쁜 일이 일어나지 않도록 이제 그렇게 주님 예수 이름으로
Şimdiki bakışım nasıl? İsa Mesih'in adıyla iyileşsin. Artık iyileşsin. Ve en üzücü işi nedir?
나을지어다 하고
O şimdi siz biliyorsunuz.
또 제일 안타까운 것은 무엇입니까?
Kendi kimliğini kendi bilmiyor değil mi?
여러분 아시는 것처럼 자기 본인은 자기 자신이 누군지 몰라요.
Ben kimim? Bu en acı verici işi. Değil mi? Kendi bilmiyor. Ben kimim?
그게 정말 제일 안타까운 거예요.
Bilmiyor. Ya bu olmaz ya.
몰라요. 누군지
İnsan olarak dünyaya geldi ya. Olmaz böyle. Kendisi nasıl biri olduğunu kendi bilsin.
자기 자신이 누군지 정말 알아야 되는데
O an, o günden sonra Tanrı ile tanışmaya başlayabilir. Değil mi? Tanrı ile tanışmak için biz dünyaya geldik.
그것을 아는 순간에 우리가 이제
Tanrı ile tanışmak için dünyaya geldik değil mi?
하나님을 알게 되고 하나님을 알기 위해서 이 땅에 왔습니다.
O da kendine gelecek.
먼저 자기 자신이 무엇인지 알아야 됩니다.
Tanrı'yı tanışmaya başlayacak. O olmadan gerçekten ben onun emanetçisi olarak, onun emanetçisi, Rabbin emanetçisi olarak çok tembel ve kötü işçisi olurum ben.
그러면서 하나님을 알게 되는 것입니다. 저는 주님의 청지기로서 게으르고 나쁜 일꾼이 되게 될 겁니다.
En yakın oğul olarak bana verdi. Bana verdi.
아들을 주셨는데, 자식을 주셨는데
Ama onun içinde de İsa'ya dayanarak bir şey yapmak gerekirken bugüne dek yapmadım.
예수를 의지해서 결과가 그걸 하지 못했습니다.
İsa ile birlikte bir şey yapabilirdin. Çoktan önceden.
예수와 함께 무슨 일을 할 수 있었는데 지금까지 제가 그러지 못했습니다.
Gerçekten. Ama bunu bugüne kadar yapmadım. Ondan sonra başkalarına, ya başka kardeşlerin için, ya onların imanı büyüsün.
그러면서 다른 형제 자매들에게 믿음이 자라기를 이렇게 하면서
Yalancı.
그 거짓말 하는 자가 되게 저는 거짓말장입니다.
Yalancı. Kendisi diyor ki en seven oğlum diyor ama onun şimdi kendi kendisi kim olduğunu kendi bilmiyor.
가장 사랑하는 우리 아들이다 이렇게 말했지만은
Buna Rabbin gücüyle, Rabbe dayanarak çoktan önce de bir şey yapabilirdi.
지금 자기 자신 누군지도 모르는데 그를 주님을 의지해서 뭔가를 결과질 수 있었을 텐데 못했습니다.
Ondan sonra kimlere bir şey yapacaksın değil mi? Kimlere?
지금 이제 제가 누구를 위해서 할 수 있겠습니까?
Yalan, yalan. En seven biri için bir şey yapamıyorsun.
거짓입니다. 가장 사랑하는 자를 위해서 아무것도 못하잖아요.
Değil mi? Neyse.
자, 뭐 어쨌든 간에
Diye şey oldum. Gerçekten artık ben karar verdim.
정말 이제는 제가 결심했습니다.
Şeytana daha fazla izin vermeyeceğim.
이제 사단에게
O çocuğun üzerinde izin vermeyeceğim. Çünkü artık ben saldıracağım.
사단에게 허락하지 않겠다고.
Amin.
Saldıracağım.
Haleluya.
Saldıracağım. İsa'nın adıyla.
Asanna. Haleluya.
예수의
Amin.
İsa ile birlikte olduğum sürece saldıracağım.
이름으로 사탄을 공격하겠습니다.
Haleluya. Amin.
Tabii ki. Beraber yapalım mı? İsa Mesih'in adıyla.
우리 함께 합시다.
İsa Mesih'in adıyla.
Öcün iyileşsin.
İcin iyileşsin.
예수가 낫게 예수의 이름으로
İsa Mesih'in adıyla.
İsa Mesih'in adıyla.
Öcün iyileşsin.
의진이 나게
İcin iyileşsin.
İsa Mesih'in adıyla.
예수의 이름으로
İsa Mesih'in adıyla.
Öcün iyileşsin.
İcin iyileşsin.
의진이 나게
Tabii ki.
Amin.
Siz de İsa ile birlikte olan yetkilisiniz.
Amin.
여러분도 예수의 권세를
Hepiniz yetkilisiniz.
Amin.
가진 자들입니다.
Yeni yaşama başlayacak.
Amin.
새 삶을 시작합시다.
Yeni hayata başlayacak.
Haleluya.
İsa ile birlikte yaşayan yeni yaşama.
예수와 함께
Haleluya. Amin.
Beraber dua edelim mi?
사는 그 새 삶으로 함께
Öyle.
Gerçekten.
기도하시겠습니까?